Karşılaşmanın ardından Filip Novak bizlerle birlikte, Sinan bizlere röportajda yardımcı olacak. Öncelikle tebrikler. Sezonun ilk yarısını 3 puanla kapatıyoruz. Önemliydi bu karşılaşma. 3 puan almak önemliydi. Bunu başardı takımımız. Filip neler söyleyecek galibiyetle ve bu akşamla ilgili olarak?
What would you like to say about the victory and tonight's match?
Yeah, the victory today was very important. Also, they asked me before about my goal, but today, no matter what, for me important was that we got these 3 points in this last of the game in this year, and hopefully next season or next year we start a little bit different and with more points, and we will fight until the end.
Evet, gerçekten bugünkü galibiyet çok önemliydi. Önceki yaptığım röportajda bana golümü de sordular. Fakat benim için sadece galibiyet önemliydi. Bugün alacağımız galibiyet önemliydi. Senenin son lig maçını galibiyetle kapamamız önemliydi. Umarım yeni yılı farklı bir başlangıç yapıp daha fazla puan alırız. Sonuna kadar savaşacağız.
Evet, gol önemli değildi dedi ama ben de golü soracağım. Onun attığı golle bu akşam galibiyetin de aslında yolunu açmış oldu. Attığı gol, Mert Hakan'ın ona verdiği güzel bir pas vardı. Hem pozisyon hem de golü nasıl değerlendirir bu sezonki ikinci golü?
Action, it was your second goal. Can you explain us how was the goal?
Also, it happened in the training, this action. So I told him directly that you know what happened in the training, we did now in the game. So from him it was very nice goal, and this is how of the goal. You know, if I get the good pass from him, that was not easy, but easier with his pass. So also I just want to say thank you for Mert for this good pass.
Evet, aslında o pozisyonun aynısı antrenmanda da olmuştu. Bugün de kendisine gidip antrenmandakinin aynısını bugünkü maçta gerçekleştirdiğimizi söyledim. Gerçekten güzel bir goldü. Golün yarısı Mert'e aitti. Çünkü onun attığı pasta gol de kolay oldu. Bu yüzden asist için ona teşekkür ediyorum.
Sezon ilk yarısı tamamlandı. Bundan sonra ikinci yarı mücadelemizi yine devam ettireceğiz. Sonuna kadar her zaman olduğu gibi Türkiye Kupası ve Konferans Ligi de devam edecek. Bundan sonrası için neler söyler?
What would you like to say about the future with the rest of the league?
No, all the games we are always going to win the game, so there is nothing to change, you know. So we need to practice. Now we play in the four in the back, so we need to practice more about this positioning. But in the end, every game we want to win, so there is no more for changing, you know.
Biz oynadığımız her maçı kazanmak için oynuyoruz. Bununla ilgili herhangi bir değişiklik yok ama tabii ki çalışmalarımızı sürdürmemiz gerekiyor. Çünkü şu anda dörtlü savunma hattıyla oynuyoruz. Bunun üzerinde birazcık daha fazla çalışmamız gerekiyor. Ama dediğim gibi biz hangi kulvarda olursa olsun oynadığımız her maçı kazanmak için oynayacağız.
Teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum bu akşamki galibiyet için ve golü için. Evet, Filip'in maç sonrası görüşleri bu şekildeydi. Sinan da bizlere yardımcı oldu. Diyelim sözü merkez stüdyoya bırakalım.